Herkese selamlar. Siz şu an bu videoyu izliyorsanız muhtemelen Samsung yeni ürünlerini çoktan tanıtmıştır. Ben de size bu ürünlerle alakalı bilgi vermek için zamanın ötesinden buraya geldim. Elimizde 5 tane ürün var. Nedir bu 5 tane ürün diye soracak olursanız hemen elimdeki listeye bakıyorum. Galaxy S25 Fan Edition, Buds 3 Fan Edition, Galaxy Tab S10 Lite, Galaxy Tab S11 ve Galaxy Tab S11 Ultra şu an elimizde bulunuyor. En azından bulunuyordu. Ben bu ürünleri inceledim. Videolarını, daha doğrusu ilk izlenimlerimi çektim. Şimdi sizlerle bunları paylaşacağım. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Şimdi bana soracak olursanız ilk önce telefondan başlamak daha mantıklı. Çünkü muhtemelen birçok kişinin beklediği ürün buradaki telefon olacak. Galaxy S25 Fan Edition. Şurada elimde de görebildiğiniz bu ürünle alakalı düşündüklerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Galaxy S25 Fan Edition bize neler vaat ediyor? Şuradan da <laughs> görebileceğiniz gibi şurada bakın gerçekten net bir şekilde gözüküyor. Bunu bize Samsung'dan verdiler. 6.7 inçlik Full HD Plus bir ekranı olacak. AMOLED bir ekran olacak ve 60-120 Hz arasında değişken tazeleme hızına sahip olacak. Exynos 2400 4 nanometre çiple geliyor ve 4900 mAh bir bataryası var. Bana soracak olursanız Fan Edition için oldukça iyi bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Geniş açı yani normal kamerası 50 megapiksel, ultra geniş 12 megapiksel, tele kameramızsa 8 megapiksel, ön kameramız da 12 megapiksel olmak üzere kamera özelliklerini bu şekilde özetleyelim. Şöyle elimdeki teknik detaylara hızlıca bir bakıyorum. Söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Bellek olarak 8 GB geliyor. Aynı zamanda 128, 256 ve 512 GB depolama seçenekleriyle telefonu alabiliyorsunuz. 4900 mAh bataryaya ek olarak süper hızlı şarj 2.0 bulunuyor. Hızlı kablosuz şarj 2.0 bulunuyor. Kablosuz güç paylaşımı zaten Samsung'un birçok telefonunda var ve IP68 sertifikasıyla geldiğini söylemeden geçmeyeyim. Benim ilk izlenimlerime dayanarak söylemem gerekirse aslında telefon gerçekten iyi. Çünkü üst seviye bir Galaxy telefon kullanıyormuş hissiyatı veriyor. Telefonun malzeme kalitesinden tutun da ekranına kadar bunu hissedebiliyorsunuz. Evet, belki ekrandaki çerçeve S25 serisine göre bir tık daha kalın olabilir ama bu zaten Fan Edition. Bu daha giriş seviyesi olması planlanan bir ürün. Dolayısıyla bu çerçeveyi göz ardı edersek S25 ile bu telefonları yan yana koyduğunuzda aradaki farkı anlama ihtimaliniz bence çok düşük. Bunu kötü anlamda söylemiyorum bu arada. Samsung gidip aynı telefonun benzerini daha ucuza yapmış demek istemiyorum. Ama burada yaptığı şey Samsung'un telefonun deneyimini sizlere aktarabilmek. Çünkü bu telefonda da yine Galaxy AI'yi kullanabiliyorsunuz. Galaxy AI zaten son dönemde Samsung'un birçok telefonunda ön plana çıkarmak istediği özellik. AI sayesinde bu telefonların özelliklerini kat be kat arttırabiliyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Telefonun fiyatı ile ilgili açık söylemek gerekirse net bir bilgim yok. Ama çok pahalı olmayacağı konusunda bir izlenimim var. Çünkü Fan Edition'lar genellikle çok pahalı olmuyor. O yüzden bence iyi bir noktaya bu telefonu oturtmak isteyeceklerdir. Fiyat çıktığında, yani muhtemelen siz bu videoyu izlerken fiyatı belli olmuş olacak. Fiyat üzerinden de aşağıda yorumlarda konuşabiliriz. Şimdi telefonun arkasından hızlıca Galaxy Buds 3 Fan Edition'a gelmek istiyorum. Çünkü Galaxy Buds 3 Fan Edition benim beklediğimin üstünde bir kulaklık olarak karşıma çıktı. Ben normal hayatta Bu Fold 7 ile beraber Galaxy Buds 3 kullanıyorum. Yani kulak içi olmayan ama kulağa oturan model. Bunu kullanıyorum ve bu kulaklıktan aslına bakarsanız gayet memnunum. Gürültü engellemesi bile kulak içi olmamasına rağmen, bir pasif izolasyon olmamasına rağmen bence gerçekten iyi çalışıyor. Dolayısıyla Buds 3 FE'den de, yani Fan Edition'dan da benzer bir performans bekliyorum. Zaten teknik özelliklerine baktığımızda Buds 3'te de tek yönlü 11 mm bir sürücü var. Buds 3 FE'de de 11 mm bir dinamik sürücü var. Dolayısıyla aslında ses tarafında oldukça yakın bir yerde bulunuyorlar. Tabii ki teknik özelliklere indiğinizde arada ufak tefek farklar var. Çünkü bu Fan Edition olacağı için tabii ki Buds 3'ten bir tık daha aşağıda olması gerekiyor. Bu üründe de yine 3 tane mikrofon var. Fiziksel olarak da zaten Buds 3'e oldukça fazla benziyor. Ve malzeme kalitesi olarak özellikle beyaz rengi benim çok hoşuma gitti. Beyaz dediğim aslında burada gri benzeri, daha kırık beyaz bir renk. Ve bu renk benim gerçekten çok hoşuma gitti. Özellikle kulak içi olması dolayısıyla sağladığı pasif izolasyonla da aslında Buds 3'ten bana soracak olursanız ilk planda daha iyi bir performans sergiliyor. Tabii ki çok fazla deneme şansım olmadı. Buds 3'ün gürültü engellemesiyle beraber muhtemelen Buds 3 F'nin Fan Edition'ın önüne geçmesi muhtemeldir. Fakat dediğim gibi o kısa sürede deneyebildiğim kadarıyla kullananı pişman etmeyecek bir kulaklık. Bunu söyleyebilirim. Fakat tabii ki üst seviyelere çıktıkça bu kulaklıktan da daha iyilerini bulabilmek mümkün. Ayrıca IP54 sertifikası ile beraber geliyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi gelelim Galaxy Tab S10 Lite modeline. Bu Galaxy Tab serisinin aslında giriş seviyesi olarak adlandırabileceğimiz bir modeli olarak geliyor bu yıl ve ciddi anlamda iyi özelliklerle donatılmış olarak geliyor. Neler var? Hızlıca başlayalım. 10.9 inç büyüklüğünde bir ekranımız var. Bu ekran 90 Hz bir tazeleme hızına sahip. Aynı zamanda kutunun içinden bir S Pen çıkıyor ve S Pen bu birazdan bahsedeceğim tabletlerin diğerlerinde de var. Gerçekten çok iyi çalışıyor. İşlemci olarak Samsung'un geliştirdiği Exynos'un 1380 isimli işlemciyi kullanıyorlar ve bu ürünü 6 GB ya da 8 GB bellek varyasyonuyla satın alabiliyorsunuz. 6 GB'da 128 GB dahili hafıza bulunuyor. 8 GB'da ise 256 GB dahili hafıza bulunuyor ve microSD kart desteğiyle bunu 2 TB'a kadar arttırabiliyorsunuz. 8000 mAh bir bataryası var. 25 Watt süper hızlı şarjı var. IP42 sertifikası ve Gorilla Glass 3 ile beraber geliyor. Bana soracak olursanız giriş seviyesinde bir tablet aranıyorsa dikkat çeken tabletlerden biri. Çünkü benim de son zamanlarda gördüğüm Android tablet pazarında Samsung gitgide yerini sağlamlaştırmaya başladı. Android tarafındaki tabletler çünkü günden güne iyileşmeye başladı yazılım tarafında özellikle. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi gelelim benim en çok heyecanlandığım iki tablete. Hatta iki demeyeyim de bir tanesine çok heyecanlandım tabii ki. S11 Ultra'ya çok heyecanlandım. Neden heyecanlandığımı size anlatıyor olacağım. Çünkü S11 Ultra gerek tablet boyutuyla, yani ekranın boyutuyla, gerek vaat ettiği özelliklerle, gerek ekran kalitesiyle bence Benim orada baktığım diğer ürünlerden de kendine ayıran bir yerde duruyordu. S11 ve S11 Ultra'nın özelliklerini size yan yana söyleyeceğim. Tabii ki ilk önce S11 Ultra'dan başlayacağım. Muhtemelen sizin de en çok dikkat edeceğiniz tablet bu olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle benim gibi içerik üreten ve içerik tüketen biriyseniz. S11 Ultra'da 14.6 inç bir ekran bulunuyor. Bu ekran Dynamic AMOLED 2X teknolojisiyle geliştirilmiş 120 Hz'lik bir ekran var ve üzerinde yansıma önleyici bir kaplamayla beraber geliyor. Tabletin içinde MediaTek'in Dimensity 9400 Plus işlemcisi bulunuyor. 3 nanometre bir işlemci ve bu Samsung'un tablet kategorisinde muhtemelen kullandığı ilk 3 nanometre işlemci olacak. Dolayısıyla performansının da oldukça iyi olmasını bekliyorum. Bununla beraber dörtlü hoparlör dizilimimiz var. 16 GB ve 12 GB RAM varyasyonuyla beraber geliyor. Eğer 12 GB RAM'le almak isterseniz 256 ve 512 GB dahili depolama. Eğer 16 GB alırsanız 1 TB dahili depolamayla beraber geliyor. 11.600 mAh bir bataryası var ve bu bataryayı 45 Watt hızla şarj edebiliyoruz. Aynı zamanda IP68 sertifikası ile geliyor ve kasasında Armor alüminyum kullanılmış. Ayrıca ek olarak 5G ve Wi-Fi 7'yi de bu tablette bulabiliyorsunuz. Tüm bunları yapabilen tabletin ağırlığı ise yaklaşık 690 gram. Yani Wi-Fi olanı 690 gram, 5G olanı 695 gram olarak Samsung tarafından bize bildirildi. Şimdi geliyorum Galaxy Tab S11'e. S11'de aslında S11 Ultra'nın bir küçüğü, gerçek anlamda bir küçüğü. Çünkü teknik olarak çok bir şey değişmiyor. Yine bu tablette de Dimensity 9400 Plus'ı görebiliyoruz. 3 nanometre olan işlemciyi. Yine dörtlü hoparlör dizilimi burada bulunuyor. Burada 12 GB'lık bir RAM varyasyonu var. Yani tek bir seçenek var. Bu da 128, 256 ve 512 olmak üzere 3 farklı depolama seçeneğiyle alabileceğiniz anlamına geliyor. Bu tabletin boyuna bağlı olarak bataryası biraz daha küçük. 8400 mAh bir bataryası var. Fakat bu bataryayı da yine 45 Watt hızla şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu tablette de IP68 ve Armor Alüminyum kullanılmış. Burada bir küçük fark var. 5G modelinde yine 5G var. Fakat Wi-Fi modelinde Wi-Fi 7 değil, Wi-Fi 6E bulunuyor. Bu tabletin ağırlığına gelecek olursak Wi-Fi modeli 482 gram, 5G modeli de 484 gram. Tamı tamına 2 gramlık bir fark var. Fark edilir mi? Sanmıyorum. Şimdi gelelim nelerin değiştiğine. Galaxy AI tarafında birçok yeni özellik eklendi. Az önce saydığım özellikler bu tablette de bulunuyor. Taşınabilirlik olarak ağırlık bir önceki nesle göre birazcık daha azaltılmış. Bir önceki nesil 723 gramken bu nesil dediğim gibi 695 grama düşmüş. Kalınlığı 5.4 mm iken de bu tabletin kalınlığı 5.1 mm'ye düşürülmüş. İnanılmaz ince bir tablet. Zaten detay görüntülerde bunu görüyorsunuz. Bu tabii ki S11 Ultra için geçerli. S11'e baktığımızda da burada S9'dan bir geçiş var. S9 500 gramken S11 484 grama düşürülmüş. S9 5.9 mm iken S11 5.5 mm'ye kadar inceltilmiş. Bu cihazların tabii ki kameraları da var ama kameraları benim için çok bir şey ifade etmediğinden açık söylemek gerekirse kameralara girmeyeceğim. Fakat ürün çıktığında tabii ki teknik olarak kameralarına da bakabilirsiniz. Ben Özellikle bu ürünlerin kameralarına açık söylemek gerekirse bakmadım. Sadece telefonunkine baktım. Dolayısıyla tabletin kameraları hakkında çok fazla konuşamayacağım. Ama şimdi gelelim bu ürünlerle alakalı benim hissettiğim şeylere. Çok kısa bir özet yaparak ürünlerle alakalı düşündüklerimi size anlatacağım. O yüzden hızlıca başlıyorum. Galaxy S25 Fan Edition bence giriş seviyesi olarak Samsung'un en iyi telefonlarından biri. Çünkü orada edindiğim bilgiye göre Samsung burada telefonun içindeki vapor chamber'ı da, bu buhar çemberini de, bu buhar odasında birazcık daha arttırmış, geliştirmiş. Dolayısıyla telefon çok daha geç ısınıyor ve çok daha geç bir şekilde termal throttling'e giriyor. Telefonu daha çok video tüketmek için, video üretmek için ya da oyun oynamak için kullanıyorsanız bu uzun vadede sizin işinize yarayacak bir özellik. Burada Samsung tamamen son kullanıcıya yönelik aslına bakarsanız özellikleri ön plana çıkarmış. Tabletlere gelirsek de tabletler açık söyleyeyim S10 Lite'dan itibaren, yani Lite olmasına rağmen, aslında Lite olmasına çok aldanmamak lazım. Çünkü onun da işlemcisiyle, RAM'iyle, yapabildikleriyle çok da geride kaldığını söylemek mümkün değil. Evet, aralarında bariz bir fark var. Yani S11 Ultra ile S10 Lite'ı tabii ki aynı kategoriye koymak mümkün değil. Fakat S10 Lite'ı aldığınızda da sizi pişman etmeyecek seviyede bir performans olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu çıkan ürünlerin tamamı benim açıkçası çok hoşuma gitti. Şu an 4 Eylül, siz bu videoyu izlediğinize göre biz tabletleri, telefonları, kulaklıkları gördük. Üzerlerine düşündük. Bu videoyu çekiyoruz ki siz de izleyebiliyorsunuz. Evet, yani fiyatlar ne olur bilmiyorum. Fiyatlarla alakalı hiçbir şey sormadım. Ama telefonun çok yüksek olmayacağını biliyorum fiyatını. Tabletlerin fiyatını açıkçası hiç bilmiyorum. Dolayısıyla ürünler çıktığında bu fiyatlar üzerine ayrıca konuşuyor oluruz. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum bu tabletlerle alakalı kafanıza takılan sorular varsa bunları giderebilmişimdir. Daha da bir şey söylemeyeceğim. Bu vakte kadar videoyu beğendiyseniz ve beğen tuşuna basmadıysanız artık tam vaktidir. Şu an beğen tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olup böyle videolar geldiğinde ilk siz haberdar olabilirsiniz diyorum. Ve bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.